Türk futbolu ve altyapı kavramları yapışık ikizler gibi olsa da son yıllarda başarıyla anılmaktan uzak kalmıştı. U on yedi milli takımımızı iki bin on yediden sonra ilk kez Avrupa Şampiyonası finallerine götüren teknik direktör Soykan Başar, uzun yıllardır çalıştığı iki bin beş doğumlu oyuncular ile birlikte bu kez on dokuz yaş altı Avrupa Şampiyonası finallerine kalma mücadelesi veriyor. Elit Tur'da Almanya, Hırvatistan ve Romanya ile aynı grupta yer alacak olan ve tek bilet almak için mücadele edecek U on dokuz milli takımımızın teknik direktörü ile Hırvatistan'da katılacakları dostluk turnuvası öncesinde bir araya geldik. Hem elit tur hem şampiyon hedeflerini masaya yatırdığımız Soykan Başar'dan Arda Güler, Kenan Yıldız, Can Uzun ve Semih Kılıçsoy gibi artık yıldız kategorisine giren iki bin beş doğumlu oyuncuların hikayelerini dinledik.
Hocam iki bin beş doğumlu oyuncularla U on yedi milli takımıyla birlikte beş yıllık bir aradan sonra Avrupa Şampiyonası'na da siz götürmüştünüz. O süreçten biraz bahsedebilir misiniz? Çünkü beş yıllık bir süreç vardı Türkiye'nin turnuvaya katılamama, katılamadığı.
Hı hı. Ee, şöyle iki bin beş grubuyla biz on dört yaşında e, kurulan takım. on dörtten sonra on beşte biz devraldık. E, devraldığımız süreçten sonra e, birçok oyuncuyla işte çalışma fırsatımız oldu. Geniş kadroyla alakalı bir yapılandırma oluşturduk. E, bu süreçte de tabii ki on yedide resmi maçların başlama tarihiyle itibariyle Avrupa Şampiyonası'nı hedefledik. Oraya katılmayı hedefledik. E, on yedide de e, başarılı olduk. Avrupa Şampiyonası'na gittik. Orada da tecrübe edindik. E, o turnuvadan e, tecrübeler edindik. E, şimdi de on dokuza geldik. on sekizde işte bir hazırlık dönemimiz oldu. Şimdi on dokuza geldik. on dokuzda da yine hedefimiz tabii ki Avrupa Şampiyonası'na katılmak.
Hocam yani on beş yaşından beri bu oyuncularla berabersiniz. Bunun yani muhakkak faydası vardır da nasıl bir fayda bu? Onu anlatabilir misiniz acaba?
Ee, şöyle yani çok uzun süre çalıştığınız zaman e, bir kere oyuncuları çok iyi net tanıyabiliyorsunuz.
Uzun süredir çalışmak.
E, hem performans açısından e, oyuncuları gözlemleyebiliyorsunuz. Hem te- teknik açıdan, hem taktik açıdan, hem psikolojik açıdan, mental açıdan e, bir aile oluyorsunuz. E, öyle söyleyebilirim uzun süre çalıştığınız için. E, dolayısıyla oyuncuların artık hemen hemen her şeyle yakından ilgileniyorsunuz. E, onların nasıl oyun stilinde olduğunu, e, oyun içerisinde nasıl e, davranış sergilediğini, nasıl performans sergilediğini artık çok yakından izliyorsunuz. Dolayısıyla o süreçte uzun süre beraber olmak bir takım olma hüviyetini de beraberinde getiriyor. Dolayısıyla işte e, hem aile ortamı oluşuyor, takım içerisinde hem aile ortamı oluşuyor. E, hem de bunu ben çok iyi net bir şekilde artık oyuncuları tanıyorum. Onlar beni tanıyor. O da bir pozitif açıdan önemli oluyor. Bence çok önemli. Ve şu açıdan da bir önemi var. Artık e, milli takımlarda biliyorsunuz kadro otuzda sınırlı değil. Yani hem ülke bazında hem ülke dışarısında Avrupa'da olsun ülkeleri gezip oradaki oyuncuları da ülkeye kazandırıp bu kadronun geniş olmasını sağlıyorsunuz. Bizim kadro iki yüz ellinin de üzerine çıktı geniş anlamda baktığınızda.
E, bu da bir pozitif anlamda geniş bir sürece yaydığınız zaman oyuncu gözlemli, gözlem açısından da e, değer kazanıyor. Dolayısıyla o performansın işte, işte atıyorum mesela geniş kadroda olan oyuncunun performansı iyi ise o zaman ana takıma gelip buradaki maçlara veya hazırlık kamplarına katılmasına da sebebiyet veriyor. Bu açıdan da önemli. Yani uzun soluklu beraber olmak bence çok büyük fayda sağlıyor.
Hocam yüzden fazla oyuncuyu takip ediyorsunuz. Ee, kaç ülkeyi gözlem altında tutuyorsunuz şu anda acaba?
Şimdi şöyle, Almanya'da biz çok e, Türk var biliyorsunuz. Zaten Almanya artık e, ikinci bir Türkiye oldu gibi bizim açımızdan, futbol anlamında söylüyorum. E, Belçika var, Hollanda var, e, işte İsviçre var, İsveç var. E, buraları biz çok e, önemli bir şekilde tarıyoruz. Orada e, işte takımlarla ile iletişime geçiyoruz, hocalarla iletişime geçiyoruz. Oradaki scout arkadaşlarla iletişime geçiyoruz. Biz çok turnuvaya gidiyoruz, salon turnuvaları, U on yedi, U on dokuz, işte U on beş. Özellikle on beşte salon turnuvaları çok oluyor. O yaşta belirlediğimiz oyuncuları, e, hedef halinde işte belli yetenek olarak gördüğümüz oyuncuları, işte mesela buna bir Kenan Yıldız, Yıldız örneği de verebiliriz. E, o isimleri yazıp ondan sonra takibini sağlıyoruz. E, bu da çok değerli oluyor. Yurt dışındaki oyuncuların ülkemize kazandırılması, milli takımımıza kazandırılması için. E, dediğim şekilde işte o altı yedi ülke ön plana çıkıyor Türk oyuncuların olduğu.
Hocam şunu merak edeyim, tam ona paralel olarak. Yani isimler, isim sormayacağım da şimdi isimlere sonra gireriz de. Yani şimdi e, yurt dışını tarıyoruz dediniz. Yurt dışındaki Türk oyuncuları tarıyorsunuz. Yani nasıl bir rekabet var orada? Yani yurt dışındaki Türk oyunculara talepler nasıl diğer ülkelerden? Hani birkaç isim tabii öne çıktı bu milli takım değiştirme vesaire ama e, nasıl görüyorsunuz?
Hı hı hı.
Yani Türk futbolcular, gurbetçi futbolcu özellikle Avrupa futbolunda gerçekten yer edinmiş durumda mı?
Yani evet, şöyle söyleyeyim, e, oradaki Türk oyuncuları aslında ülkemize getirmek bizim için zor oluyor. Neden zor oluyor? E, sonuçta oradaki ülkenin de bir milli takımı var. E, vatandaşlık olarak baktığınız zaman atıyorum mesela Alman vatandaşlığı da var, Türk vatandaşlığı da var oyuncunun. E, o zaman tabii oyuncu bir de yetenekliyse o zaman tabii rekabete giriyorsunuz. Yani oyuncuyu kazanmak için işiniz daha da zorlaşıyor. E, buna Alman milli takımı da dahil olduğunu düşünün. O zaman iş daha da zorlaşıyor.
Hı hı.
E, şimdi e, kendi ülkesinde oynuyor oyuncu diye düşünün. Almanya'daki kulüpte oynuyor. E, tabii ki Alman Federasyonu'nun oradaki kulübe o zaman e, şeyi daha fazla olur. E, baskısı diyebileyim, daha doğru olur. Daha fazla olur. O zaman bizim onu e, kazanmamız biraz daha e, süreç alıyor veya daha fazla ilgi ve alaka göstermemiz gerekiyor. Veya daha önce onu e, bizim milli takıma çağırmamız gerekiyor. Bu süreçlerde çok değerli ama tabii ki o e, özellikle ve özellikle çok yetenekli oyuncuların ülkeye gelmesi çok zor. Çok uğraş gerektiriyor, onu söyleyebilirim.
Hocam ben burada isim soracağım çünkü Kenan Yıldız'ın Türkiye'yi seçmesinde çok ciddi bir payınız vardı. O süreci biraz anlatabilir misiniz perde arkası varsa?
E, tabii yani e, salon turnuvasında izlemiştik Kenan Yıldız'ı.
on beş, on dört on beş yaşlarındaydı. on beşten sonra işte e, ciddi bir takibini sürdürdüm. E, devamlı gidip geldim. E, o gidip gelme süreçlerinde aileyle de tanıştık. İşte babasıyla da tanıştık, ailesiyle de tanıştık. E, çok yetenekli bir oyuncu olduğunuzu, hani olduğunu görmek çok zor değildi zaten Kenan'ın. Yetenekleri zaten e, ön plana çıkıyordu. E, hani bunun o yeteneğin de A milli takıma kadar uzanabileceğini sadece görmek önemliydi. Ben de e, onu gördüğüme inanıyorum. Çünkü o zamandan biz onları konuştuk ailesiyle. Hani Kenan'ın gerçekten Türk milli takımında olması gerektiğini, kısa vadede işte A milli takıma hedef oyuncu olduğunu anlattım, ikna oldular onlar da. E, o süreçten sonra bize on altı yaşında katıldı. on altının sonlarına doğru katıldı. Biliyorsunuz o dönem bir pandemi dönemiydi. Birçok maçlar, kamplar, e, turnuvalar iptal edildi. O e, bize gelmesinde bir biraz daha süreci uzattı. E, ama bu tüm dünyanın şeyiydi tabii ki, problemiydi. O süreçten sonra e, on altının sonu on yediye doğru bize on altıda kamplara geldi. on yedinin başında e, resmi maçlar itibariyle bizle beraber oldu. Daha sonra hem ilk tur hem Avrupa Şampiyonası ikinci turda yer aldı. Avrupa Şampiyonası'na gittik İsrail'de. Orada sakatlığından dolayı Bayern Münih kulübü gönderememişti. Bizle beraber olamamıştı. Arda Güler de aynı şekilde orada sakatlığından dolayı Fenerbahçe'den bize katılamamıştı. Ondan sonra bize geldikten sonra Alman milli takımının ona baskısı daha fazla olmaya başladı. Daha çok istediler. Sonuçta bir öne çıkan bir oyuncu profili vardı. Hem Bayern Münih için hem onlar için. Daha sonra bizden e, Slovenya'daki turnuvadan sonra ciddi bir şekilde Juventus'a transferi gerçekleşti. Orada ben hep, hep onu söylüyorum. Türk milli takımında oradaki turnuvada oynamasının e, en büyük etkisi Juventus'a transferi olmuştu Kenan için. E, çünkü orada Juventus'un ve farklı ülkelerin squadları çok ciddi şekilde e, o takımda, çünkü hem Arda Güler hem Can Yılmaz Uzun hem Semih Kılıçsoy vesaire e, beraberdi. Çok ciddi takip ediliyordu squadlar açısından. E, o Juventus'a transferi de öyle oldu. Daha sonra da zaten Ümit Milli ve A Milli takıma e, giden yol kısa sürdü. E, umarım bundan sonra da A Milli takımımıza uzun seneler e, destek olacak, hizmet edecektir. Öyle düşünüyorum.
Şey sorayım hocam bir de. Arda Güler'de de benzeri oldu. Kenan Yıldız'da da benzeri oldu. Şimdi Can Uzun'la Semih Kılıçsoy için de A milli takım konuşuluyor ciddi şekilde.
Hı hı.
Hani U, ya Ümit Milli'de oynamadan doğrudan A milli e, takıma gidiyor sizinle çalışan oyuncular ve bu oyuncular aslında sizin turnuvanızda da yer alabilirler.
Hı hı.
Rekabetçi bir turnuvada da çağırabilirsiniz.
Hı hı.
Yani bu sizi üzüyor mu yoksa <laughs> daha çok mutlu mu ediyor?
Elit turda. Hı hı.
İkisi karışık mı?
Ee, şöyle söyleyeyim, aslında çok mutlu oluyorum. Ee, genç jenerasyonun aslında ne kadar değerli olduğu bir şekilde ortaya çıkmış oluyor e, bu hamlelerle. E, işte Kenan Yıldız'ın işte Ümit Milli Takım'dan hemen sonra A Milli Takım'a çıkması, bizden sonra on sekizden sonra İşte Arda'nın on yediden sonra direkt A milli takıma çıkması. Şimdi Can Yılmaz uzun konuşuluyor A milli takım için. Hedef oyuncu ki ikinci ligde Nürnberg'de çok başarılı performans sergiliyor Can da. Oradaki performansıyla aslında bir şekilde hak ediyor. Ee, öyle gözüküyor. Orada da çok ön plana çıktı. Alman milli takımı da çok ciddi bir şekilde ilgileniyor ve peşinde. Ee, bunu çok net de biliyoruz zaten. Herkes de biliyor bunu. E, sonuçta değerli oyuncu. Yani Alman milli takımının da hani hem Kenan hem Can'ın da üzerine düşmesi çok doğal. E, bunların tabii ki e, yukarıya Semih'in de şimdi bu son Beşiktaş'taki performansıyla beraber e, yukarıya hedef oyuncu olması aslında beni çok mutlu ediyor. E, bizim amaçlarımızdan, bizim görevlerimizden bir tanesi de zaten altyapıdan yukarıya A milli takıma veya Ümit milli takıma oyuncu yetiştirmek. En önemlisi A milli takıma oyuncu yetiştirmek. Ee, onu da kısa sürede aslında başardığımız için tabii ki bir teknik adam olarak ben çok mutlu oluyorum. Ha işin şu yönde var tabii ki on dokuzun da U on dokuzumuzun da e, elit turda başarılı olup Avrupa Şampiyonası'na gitmesi de çok önemli. Ama e, biz takımımıza güveniyoruz. Yani yukarıya ne kadar oyuncu biz verirsek zaten hedefleri biz zaten oyunculara da hep on beşte de anlatıyordum. Diyordum ki e, A milli takıma hazırlanacaksınız. Hepiniz oraya inşallah hedef oyuncu olacaksınız. Bunun bilincinde olarak biz çalışalım. Aynı zamanda da tabii ki Avrupa Şampiyonalarına katılıp orada başarı sağlayalım. Bunun da bilincinde olalımı eş değerli götürdük. Dolayısıyla ben çok mutluyum. Ha tabii bizde olurlarsa çok daha büyük hedefler <laughs> olabilirdi. Çok daha büyük etkiler olabilirdi. Ama inanıyorum yani onlar yukarıya çıktı. Bizde olan oyuncular da çok değerli. Biz onlarla da yürüyoruz emin adımlarla. on dokuzda da inşallah başarılı olup Avrupa Şampiyonası'na Kuzey İrlanda'ya katılacağımızı düşünüyorum Temmuz ayında.
Zorlu bir gruba düştünüz hocam orada da elit turda. Almanya var, Hırvatistan var ve Romanya'da alt yaşlarda önemli bir geleneğe sahip. Ne söylemek istersiniz grup hakkında?
Vallahi biraz aslında zorluk derecesini bence rakipler değerlendirmesi lazım. Belki onlara aynı sorular gidiyordu. Türkiye grubunuza düştü, çok zorlu bir ekip olarak <laughs> değerlendirirsiniz. Çünkü oyuncu bazında baktığınız zaman belki tahmin etmeyebilirler bu kadar oyuncunun yukarıya çıktığını. dört veya beş oyuncunun neyse artık. Ee, yani biz kendimize güvenen bir takımız. Çünkü e, hani başarılarla dolu bir serüvenden geçti on dokuz iki bin beş grubu. Çok oyuncu var daha adını anmadığım. Ee, yani e, onların başarılı olacağına inanıyoruz. Bizim e, oyuncularımız da kenetlendi. O açıdan da başarıya inanıyorlar. Tabii ki zorlu. E, Almanya sonuçta hani futbolun ekollerinden, ülkelerinden bir tanesi. Hırvatistan ev sahibi, Romanya. E, oynadığımız ekipler, üçüyle de oynadık. E, Analizlerini yapıyoruz, çalışmalarımızı yapıyoruz. Kadromuza güveniyoruz, kadro derinliğimize güveniyoruz, oyunumuza güveniyoruz. E, agresifliğimize güveniyoruz. Oyun içindeki anlamda bahsedeyim, hem savunma hem geçişler hem e, hücum anlamındaki çalışmalarımıza güveniyoruz. E, Mart ayına da az kaldı. E, Mart'ta inşallah dediğim gibi başarılı olup birinci çıkıp e, birinci bitirip gururu, grubu Avrupa Şampiyonası'na Kuzey İrlanda'ya kalmayı hedefliyoruz.
Hocam şunu da bir az önce Semih'e değindiğimiz için sorayım, merak edildiği için. Yani hani e, siz de tabii milli takım e, hocası olarak, yani Türkiye'de e, malum e, A milli takımda bir tabii bir forvet durgunluğu oluşmaya başladı. Ülkeler bunu jenerasyon jenerasyon yaşıyor. Semih buna, yani tabii şimdiden konuşmak için belki erken olabilir ama Semih buna çare olabilecek bir golcü mü? E, siz ne düşünüyorsunuz o noktada?
Aslında o kendisi gösterdi buna aslında çare olunabileceğini. Çünkü Süper Lig'de Beşiktaş, yani elit kulüplerimizden bir tanesinde, üç büyük kulüplerimizden yani dört büyük kulübümüzden bir tanesinde oynuyor. Beşiktaş'ta oynuyor sonuçta. Bu da çok önemli, çok değerli bizim için. Ee, Semih aslında bunu kanıtladı, gösterdi. Şans verildiğinde aslında genç oyuncuların ne kadar e, fark yaratabileceğini, aslında o seviyede mücadele edilebileceğini ve başarılı olunabileceğini gösterdi. E, Semih'i biz zaten biliyorduk. Yani Semih'in ne kadar yetenekli olduğunu, kuvvetli olduğunu, bireysel anlamda becerili olduğunu, hele hele ki gol vuruş anlamında becerili olduğunu, üst düzey yeteneğini olduğunu biz zaten biliyorduk bunu. Ee, onu sadece e, hani e, Türkiye'nin tanıması sadece işte Beşiktaş'ın oynatmasıyla alakalıydı. O da şansı buldu, değerlendirdi. Şansı da iyi kullandı. E, bundan sonra da devam edeceğine hem Beşiktaş'a hem Türk futboluna e, hem de milli takımlarımıza katkı sağlayacağını düşünüyorum ve inanıyorum. Çok özel bir oyuncu gerçekten Semih.
Hocam sekiz artı üç kuralıyla birlikte özellikle üç büyüklerde bir üç yerli oyuncu bulundurma, oynatma durumundan dolayı e, Türk gençlerin daha fazla süre aldığını da görüyoruz. E, kuralın değişmesi de söz konusu. Sizin bu konudaki görüşleriniz neler? Yabancı serbestliğinden yana mısınız? Kotadan mı yanasınız?
Aslında şöyle değerlendirmek lazım. Bir sınırlama yapmamak lazım. Yani neden yapmamak lazım? Ee, hani genç, hep diyoruz ya biz genç oyunculara şans verelim. Ya gerçekten kulüplerimiz altyapılardan yetişen e, yetenekli ve e, kalifiye oyunculara şans vermesi gerekiyor ki verdikleri zaman da e, hani öyle veya böyle diyelim. Yani neden öyle veya böyle diyelim? Belki Beşiktaş'ın şans verme şeyi işte kadro dışları, sakatlıklar vesairelerden kaynaklı bir şans verme gerçekleşti. Buna birkaç tane daha örnek verebiliriz. İşte Abdülkadir Ömür'le Yusuf Yazıcı'nın aslında Trabzonspor'un transfer tahtasının kapanmasından dolayı aslında kulüpte tutulup şans verildikten sonra Avrupa'ya transferleri gerçekleşti ve A milli takıma şeyi gerçekleşti, olayı gerçekleşti. Aslında bir şeylerin tesadüf olmaması gerekir. Dolayısıyla hani sekiz artı üç veya sınırsız bırakılmasıyla alakalı değil de Gençlere gerçekten şans verildiğinde onların neler yapabileceğini e, en azından oynayan e, Semih gibi, işte e, atıyorum mesela Trabzonspor'da Poyraz gibi, işte yani Kenan gibi, Arda gibi, Fenerbahçe'de şans buldu, işte nereye transfer oldu gibi gibi birçok oyuncunun e, bu şansı gerçekten e, bulup değerlendirip e, onları da e, bir şekilde artık A takıma hedef oyuncu haline getirmek gerektiğini düşünüyorum.
Emre Tezgel'e de ayrı bir parantez açalım hocam. Çünkü İngiltere e, milli takımlarının da çok değer verdiği bir oyuncuydu ve sizin son aday kadronuzda davet edildi.
Evet. Evet.
Kendisinin tercihi de Türkiye'den yana oldu.
Evet.
Bu süreç nasıl yaşandı? Ondan biraz bahsedebilir misiniz?
Bu süreç aslında çok kısa süreli süreç değil. Bu da senelerdir uğraşılan bir süreçti. Ben de babasıyla devamlı görüşüyorum, konuşuyorum ama İngiltere milli takımında oynuyordu. Yani on altı, on altı, on yedi, on yedide hatta çok iyi performanslar sergiledi. on maç on gol gibi e, resmi maçlarda performansları var. Emre çok değerli bir oyuncu. O da çok özel bir oyuncu. E, A milli takıma da hedef bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Zaten İngiltere'de çok bilinen bir oyuncu. Stoke City'nin oyuncusu. A takımda da süre alıyor. Ee, en son konuştuğumuzda e, Türk milli takımını tamam tercih etti. Zaten e, geçen yıl da gelecekti aslında. Geçen yıl bir sakatlık geçirdi. Sakatlığından dolayı gelemedi. Onun süreci daha erkendi. E, kısmet bugüneydi ama o da şöyle. E, Stoke City şimdi kiraya verdi. E, kiralık gitti. Yoksa kampa katılıyordu. Bütün uçuşları vesaire yapılmıştı. Kampa gelecek, maçlara da gelecekti. Stoke'la yazışmalarımız da var elimizde. E, gönderiyordu kulüp. Aile de razı çıktı. E, kiralık gittiği kulüp oynasın bizde yeni olduğu için hani rica etti bize. Biz de FIFA takvimi olmadığı için tabii ki malum şey yapamadık. Çok fazla üsteleyemedik. Ama Emre bundan sonraki süreçte Türk milli takımını tercih etti ve bundan sonraki süreçte de bizimle beraber olacak. Mart ayı içinde değerlendireceğiz kendisini. Performansıyla alakalı izlemlerimiz, gözlemlerimiz devam ediyor.
Hocam kısa da şunu sormak istiyorum. Yani şimdi yabancı sınırına az önce değindik de. Ya şimdi altyapıdan futbolcu yetiştirmek zor bir yani durum Türkiye için zor görülen bir şey hep böyle. Yani yetişen yıldızlar ortada ama işte tesisleşme, kulüpler. Yani bu noktada e, temel eksikliği ne olarak görüyorsunuz? Hem yani gelişim ligleri var, işte rezerv lig denendi. Yani altyapıya ne kadar daha önem verilmeli ya da yeteri kadar veriliyor mu sizce? E, bunu sormak istiyorum sadece.
Ya tabii ki yani altyapı bir şekilde A takımın aynasıdır. Yani oradan çıkan oyuncu belki de kulüplerin kurtuluş reçetesi olabilir. Çünkü çok büyük paralar verip transfer yapmaktansa aslında kendi içimizde olan değerleri yukarıya çıkarmak, orada biraz da kulüplerin ana felsefesi olması gerektiğini düşünüyorum. İşte izlediğimiz, az önce de bahsettiğimiz üzere gerçekten yetenekli oyuncular var, kıymetli oyuncular var. Şans verildiğinde kendilerine bu şansı yaratan oyunculara yönelmek lazım. E, tabii ki altyapı dediğim gibi hem tesisleşme anlamında hem saha anlamında, e, hem maddi anlamda hem manevi anlamda e, çok değer verilmesi gereken bir yer. Sonuçta dediğim gibi oyuncu nereden geliyor? Aşağıdan geliyor yukarıya. E nasıl bizde olduğu gibi genç milli takımlardan A milli takıma oyuncu çıkıyorsa kulüplerin de desteğiyle tabii. E, oranın da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Asıl oyuncu e, transferi bence aşağıdan yapılmalı. Onun için de şartların aşağıya e, elverişli olması gerekir. Avrupa'da bunun birçok örneği var. Ha artık Türkiye'de yok mu? Türkiye'de de aslında baktığınızda çok büyük örnekleri var. E, artık birçok kulüp altyapısına gerçekten büyük tesisler kazandırdı. E, o tesisleri biz de gidiyoruz, geziyoruz, yerinde görüyoruz. Bir Avrupa'dan artık hiçbir farkı olmayan tesisler var. Hatta ve hatta e, o tesislerin önüne geçen tesisler var. Bu da bizi mutlu ediyor. Yarınlarımız e, bence daha umutlu, daha ümitli gözüküyor.
Hocam ben de son bir soru sorayım.
Tabii.
E, iki bin beş doğumlu oyuncularla çok uzun süredir bir aradasınız ve Kenan Yıldız, Arda Güler, e, işte son olarak Semih Kılıçsoy, Can Yılmaz Uzun.
Can Yılmaz Uzun, Semih Kılıçsoy.
Yani hepsi A milli takım oyuncusu ya da hedef oyuncu oldu. iki bin beşte şu ana kadar hani biraz dışarıdan bir, e, gözün göremediği kaç tane oyuncu var? Yani ya da burada kimleri ön plana çıkarabilirsiniz?
Daha isim isim sayarsak bu sefer içeridekilere <laughs> haksızlık olur. Aslında baktığınız zaman e, Efe Sarıkaya var. Mesela Fransa'ya transfer oldu o da şimdi Grenoble'ye gitti.
Hı hı.
İkinci lige Fransa'da. E, o da hedef bir oyuncu. Zaten Atletico Madrid de geçen yıl Altay'a teklif yapmıştı onunla alakalı. E, uzlaşma anlamında olmamıştı ama şimdi ikinci ligde direkt oynamaya gitti. O da bizi mutlu ediyor. Onun da transferi vardı. Berkay Yılmaz var sol bek. Şimdi çok artık o da ön planda. Ee, büyük bir sol bek geliyor diyebilirim. Çünkü o da çok kreatif, çok yaratıcı bir sol bek. Ee, onun dışında işte Galatasaray'da Ali Turap Bülbül var. Ee, biliyorsunuz ara ara Okan Hoca süre veriyor, kupa maçlarında oynuyor. Ee, onda da çok büyük e, beklentilerimiz var. Ee, ondan sonra stoperlerimiz var, kalecilerimiz var, orta saha, işte yurt dışı, yurt içi oyuncularımız var. Ee, yani çok daha oyuncu var. A takıma daha şeyimiz bitmedi. E, hizmetimiz bitmedi. Daha devam edecek. İnşallah daha e, birkaç daha oyuncu kısa sürede yukarıya doğru taşıyacağımıza inanıyorum.